Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere tıp fakültesi hakkında hem kendi görüşlerimi hem de elimden geldiğince objektif bir şekilde tıp fakültesi hakkında bilgiler paylaşmaya çalışacağım. İsterseniz hemen videoya geçelim. Öncelikle eğer ki tıp fakültesi seçmeyi düşünüyorsanız bu kararı kesinlikle kendiniz vermeniz gerekiyor. Yani başkasının yönlendirmesiyle seçilecek bir bölüm değil. Bu bütün meslekler için geçerli aslında. Yani tıp fakültesi için beş kat daha geçerli diyebilirim size. Çünkü neden? Tıp fakültesi hem okuması zor bir alan hem de doktorluk öyle istemeyerek yapılacak bir alan değil. Çünkü sürekli insanla iç içesiniz, sürekli bir iletişim halindesiniz. Gönülsüz olursanız, sevmeyerek yaparsanız işinizi o zaman hayat boyunca bu işi sürdürmeniz zor olur. Eğer ki doktorluğa aşıksanız bile bu alanı iyice araştırıp öyle seçmeniz önemli. Çünkü çevremde doktorluğu çok severek seçip daha sonrasında pişman olan insanlar var. Bu da tabii ki şartlarla alakalı, şartların umdukları gibi çıkmamasıyla alakalı. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izleyin. İsterseniz bir buçuğa ikiye alın ama sonuna kadar izleyip kararınızı vermenize yardımcı olacak bir video. İsterseniz sırayla gidelim. Tıp fakültesine girip, tıp fakültesinden mezun olup, doktorluğa başlayıp doktorluğun kariyeri nasıl gidiyor? Bunların hepsini sırayla sizlere anlatacağım. Çoğunlukla kendi bilgilerim ve araştırdıklarım üzerine olacak. En çok gelen soru, fakülteyi okuması zor mu? Fakülteyi okurken sosyal hayat nasıl oluyor? Fakülteyi okuması bence kişiden kişiye değişir. Kesinlikle kolay değil ama bana kalırsa benim için çok çok zor değildi. Ama tabii ki beni baz almayın, bu tamamen size bağlı. Ben kendi sistemimi oturttuğum için çalışması çok zor gelmiyordu. Tabii ki bıktırdığı dönemler oluyordu. Zor sınav zamanları bıktırıyordu. Ama eğer ki sisteminizi oturtursanız, kimisi günü gününe çalışarak gider, çok zorlanmaz. Kimisi günü gününe gider, çok zorlanmaz. Kimisi de son üç beş gün çalışarak halleder. Ben son üç beş gün çalışıp halledenlerdendim. Tıp fakültesi hakkında bilgilerimi çoğunlukla Ege Tıp üzerinden vereceğim. Ege Tıp'ta okudum. Ee, Ege Tıp'ın sistemi şu şekildeydi. İlk üç yıl boyunca teorik derslere girmek zorunda değilsiniz. Bu aslında öğrenci için mükemmel bir avantaj. Yani sana diyor ki ister derse gel, ister gelme, sınavını geçeceksin ama. Ben de sınavların nasıl çalışması gerektiğini kavradığım için, üst, üst dönemlerden, çevremden öğrendiğim için son üç beş gün çalışarak bile sınavları geçiyordum. Tabii ki bizim sınav sistemimiz şöyleydi. üç haftada bir sınav oluyorduk. Yani çok geniş bir konuyu kapsamıyordu. O yüzden kolay bir şekilde bu sınavları çalışarak geçebiliyordum. Böyle olunca da ister sosyal hayata, ister spora, neyle ilgileniyorsan ona vakit ayırabiliyordum. Bunun dışında ilk üç yıl Ee, genel olarak çok çok zor değildi. Tabii ki ikinci sınıfta anatomi ile alakalı olan bir dönem, sınav dönemi zordu. Sağlam bir oturup iki hafta ezberlemen gerekiyordu. Sınavlar da genel olarak ezber üzerine dayalı. Bu benim canımı sıkıyordu açıkçası. Yani oraya bir hafız koysan belki benden daha başarılı olacak. Çünkü tamamen ezbere dayalı bir öğretme şekli ve sınav şekli var. Bunu bilmeniz önemli. Benim canımı sıkan bir durumdu. E, bu yüzden zaten sınavlara son zamanlarda çalışarak giriyordum. E, zaten ezberleyeceğim, kısa belleğe atacağım, geçeceğim diye düşünüyordum. E, bence bu kötü bir sistem. Bu e, tıp fakültesi hakkında bence olumsuz özelliklerden bir tanesi. Bunun dışında dördüncü sınıfta stajlara başlıyorsunuz ve sözlüler başlıyor. Dördüncü ve beşinci sınıfta stajlara gidiyorsunuz her bölüme e, ve onların sonlarında sözlüsünü oluyorsunuz. Tabii bizim biraz e, pandemiye denk geldi. Pandemiye denk gelmeyen dönemde bana kalırsa en zor staj olan dahiliye stajı vardı. Dahiliyeyi aldık ve dahiliyenin sözlüsünden ben kaldım. üç ay boyunca çalışmış olmama rağmen dahiliye sözlüsünü geçememiştim. Sporu da bırakmamıştım o dönemde. Yani haftada bir olsa bile gidiyordum en azından onda da geri kalmamak adına. Size sözlü sisteminden biraz bahsetmek istiyorum. Sözlü sistemi bana kalırsa berbat bir sistem. Çünkü bir, adil değil. İki, e, adil değil. <laughs> En büyük sıkıntı bu. Ve senin bilgini ölçmüyor. Üçüncüsü de bu. Yani bilgini tam olarak ölçmüyor. Şöyle söyleyeyim. üç aylık bir staj dahiliye. Ben iki buçuk ay boyunca çalıştım. İlk iki hafta biraz e, yattım. İki buçuk ay sabahtan akşama kadar çalıştım. Daha sonrasında hoca bana bir soru sordu ve o soruyu bilemedim. Hocaya dedim ki hocam başka yerden sorun. Yani daha temel sorular şunlardan sorsanız. Yok dedi, bunu bilmiyorsan olmaz. Sorduğu soru da detaylı bir soruydu, öyle çok temel bir soru değildi. Ve bunu bilemediğim için sınav tamamen kötü yönde gitti ve kaldı. Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi? Sizin artık şeyinize bırakıyorum. Belki kimisi şey diyebilir, abi onda çalışsaydın yani madem o kadar çalıştın onda bilmen lazım diyebilir. Kimisi böyle görebilir. Bana göre bu yanlış bir şey. Ben hayatım boyunca, muhtemelen doktorluk hayatım boyunca o hastalığı görmeyeceğim bile. Onun yanı sıra belki çok daha sık göreceğim hastalıklarla alakalı bana hiçbir şey sormayıp buna, bunu sorarak beni bırakması çok saçma bir sistem. Bunun dışında diğer adil olmayan şey ise herkesin girdiği hoca farklı. Benim hocam zor bir hocaydı. Bizde malin ve benin diye hocalar ayrılıyor. Malin dediğimiz kötü hoca, benin dediğimiz iyi niyetli, kötü huylu, iyi huylu diye ayırabilirsiniz. Bana kötü huylu hoca geldi ve kaldım. Bence bu adil değil. Kimisine de kolay hoca geliyor. Hoca geçirmeye yönelik sana soru soruyor. Kötü hoca ise seni bırakmaya yönelik soruyor. Tabii adam bundan zevk alıyor mu? Kimisi alıyordur bırakmaktan, kimisi almıyordur. Belki kendince bizi böyle ölçtüğünü sanıyor. Ama bence bu adil bir sistem değil. Buna göre bir sistem oluşturulabilir. Bu da canınızı sıkabilir. Sözlü biraz stresli bir olay. Dediğim gibi en azından pandemiye denk geldiği için sözlülerin çoğundan kurtuldum. Kolay geçti ama dediğim gibi Bir sözlüğe bu şekilde girip kaldığım oldu. Dördüncü, beşinci sınıf, dördüncü sınıf zordu. Dahiliye, enfeksiyon, bunlar zor stajlardı bence. Beşinci sınıf hakkında çok bir şey söyleyemeyeceğim. Dördüncü sınıftan daha kolay olduğu söyleniyor. Dördüncü, beşinci sınıf genelde hastanede geçiyor. Evet, teorik derslerimiz de var ama ilk üç yıldan daha az teorik dersim var. Çoğunlukla hastanede zaman geçiriyorsun. Ee, ne yapıyorsun? Hocanın peşinde dolaşıyorsun genellikle. Bunun dışında ilk üç yıl hakkında şunu da söylemeyi atladım açıkçası. Genellikle şöyle gidiyor. Çoğunlukla teorik ders alıyorsun. Arada uygulama dersleri oluyor. Gidiyorsun işte laboratuvara, sana bir şey gösteriyorlar. Bir şeyler anlatıyorlar. Eğlenceli oluyor bence uygulama dersleri. Bunun dışında anatomi labına gidiyorsun. İşte orada kadavradan bir şeyler anlatıyorlar. Kemiktir, damardır, sinirdir, kastır, bunları gösteriyorlar. Bunlar genellikle bence eğlenceli tarafları. Bir noktadan sonra bıktırıyor tabii insan ama teorik dersten daha eğlenceli. Bunun dışında dördüncü, beşinci sınıfta hastanenin içine girmeye başlıyorsun daha çok. İlk üç yıl hastaneyle pek alakan yok. Bunun dışında şu da aklıma geldi. İkinci sınıfta ya da üçüncü sınıfta, iki ve üçüncü sınıf olması lazım. Bizim e, simüle hasta görüşmelerimiz oluyordu. Bu bence güzel bir şey. Doktorculuk oynatıyorlar size. Bir odaya giriyorsun. Kamerasını kaydediyor. Bir tane yalandan hasta geliyor, oyuncu. İşte sana işte şuram ağrıyor doktor bey falan diyor. Sen ondan anamnez almayı öğreniyorsun. Yani sorular sormayı öğreniyorsun. E, bu güzel bir sistem bence. E, bu bir artı diyebilirim Ege Tıp açısından. Her yerde olmayabilir bu. Yani bu seni biraz daha e, hastayla karşılaşmaya hazırlıyor. Bunun dışında dördüncü, beşinci sınıf değerlendirmek isteyenler için güzel. Staj yaparken öğreniyorsun ama şu açıdan kötü. İlk üç yıl boyunca hastaneye hiç girmemek bence tıp fakültesinin bir eksiği. Çünkü bir anda giriyorsun dördüncü sınıfa, bir anda hastanedesin, bir anda sözlüler başlıyor, bir anda staj başlıyor. Bence biraz daha yayılmış olsa genel olarak bir, iki, üçüncü sınıfa daha güzel olur. dördüncü, beşinci sınıfta bu şekilde sözlüler canınızı sıkacak. Zorlu bir dönem, bol bol çalışmanız gerekecek. beşinci sınıfı bitirdikten sonra artık sınav diye bir şey kalmıyor. altıncı sınıfta intern doktor oluyorsunuz ve artık e, yani yönetmelikte yazanı hatırladığım kadarıyla bir asistanın hastanede, o serviste yapması gereken kadar sizin de iş yükümlülüğünüz oluyor. Ama tabii ki onun vereceği kadar bir e, karar yetkisine sahip değilsiniz ama yine de o kadar görev almak zorundasınız gibi bir şey yazıyor. Tabii ki böyle çalışıyor musunuz? Tabii ki de hayır. Orada sizi amele yerine koyuyorlar diyebilirim. Daha doğrusu ara eleman gibisiniz. Yani ne iş yapmanız gerekiyorsa onu yapmalısınız. İşte şu evrağı al şuradan şuraya götür. Bilgisayarda yazanları şu evrağa geçir. İşte kanal. Kanal işin eğlenceli kısmı, size öyle söyleyeyim ama bininci defa yaptıktan sonra artık bıkıyorsunuz. Tamam, ilk başta öğreniyorum, eğlenceli geliyor ama bir yerden sonra bıkıyorsunuz. İşte bunun dışında gel hastaya parmak at. Ee, nereye atacağını Bilmek istemezsiniz. Bunun dışında gel hastaya sonda tak. Onu da bilmeyin bence. Görünce sürpriz olsun size. Acil güzeldi. İnternlük zamanında da yine e, yaklaşık bir on on iki tane farklı bölümü geziyorsunuz. Bana kalırsa en eğlencelisi acildi. Çünkü acilde bir iş yapıyorsun. İşte dikiş atma var. Adam sana mesela kafası yarılmış geliyor. Dikiş atıyorsun. En çok zevk aldığım şey buydu açıkçası. altı yıllık tıp fakültesinde o dikiş atmanın verdiği zevki başka hiçbiri vermedi. Ee, bunun dışında orada da bir noktadan sonra sıkıyor. Çünkü sürekli aynı işi yapıyorsun. Kan al, kanı okut, sonucu getir göster. İşte sonda tak, e, nazogastrik tak, işte parmak at. Böyle geçiyor açıkçası. Bunun dışındaki diğer internlükte yaptığımız işler hep dediğim gibi tıbbi sekreterlik yapıyorsun. E, getir götür işini yapıyorsun. İşte git şuradan şu kadar ilaç iste getir. Bunları yapıyorsun. Yani doktorluk öğrenmiyorsunuz. E, bunun da bilincinde olmanız lazım. Öyle bilemiyorum yurt dışında bu işler tam olarak nasıl işliyor. Bazı yerlerde biraz daha iç içe oluyormuşsun. Daha çok doktor görevi yapıyormuşsun. Ama tabii ki yine çok fazla sorumluluk vermiyorlar. Ama Türkiye'de böyle değil. Türkiye'de bir şey öğrenmiyorsunuz açıkçası. Ben internlük dönemimde kendime çok çok az şey katabildim. Çünkü sistemin verdiği bize bu. Ee, bunun dışında internlük zamanında nöbette tutmaya başlıyorsunuz. Bildiğiniz e, hastanede yatıyorsun. Bazen yirmi dört saat, bazen on altı saat hastanede yatıyorsun. Sabah kalkıp bazen işe devam etmen gerekiyor. Mesai üzerine denk gelirse otuz iki saat hastanede kalman gerekebiliyor. Bu bana bir kere denk geldi. Gerçekten berbat. Yani anlamıyorsun. Yani ben buraya pazartesi girdim, çarşamba çıktım falan böyle. Zaten yorgunluktan dolayı gelip bir de uyumanız gerekiyor. Yani zor bir süreç. Bunun farkında olmanız, seçmeniz konusunda size bir belki fikir verebilir. Fakülteyi çok hızlı anlattığımı düşünüyorum. Tabii uzun uzadıya anlatacak olsam bayağı hem şikayetlerim olur hem belki öveceğim taraflar az da olsa olabilir. Yorumlarda bu altı yıllık süreç hakkında merak ettiklerinizi sorarsanız orada da yardımcı olmaya çalışırım. Gelelim fakülte bitti. Nasıl bir süreç bizi bekliyor onları anlatayım size. Bir kere fakülteyi bitirdikten sonra pratisyen doktor oluyorsunuz. Yani düz doktor diyebilirim. Bu pratisyen doktorlar çoğunlukla ne yapıyor? Ee, iki ay sonra atamaya katılıyorsunuz. Bu atamada belli yerleri seçebiliyorsunuz. Seçebileceğiniz yerler aşağı yukarı benzer. Acil olur. T S M dediğimiz toplum sağlığı merkezleri olabilir. İnşallah doğru söylemişimdir. Aile hekimlikleri seçilebiliyor diye biliyorum ama girmesi zor sanırım. Çoğunlukla bu şekilde. Ee, ve de acilde açıkçası çalışma şartları berbat. Az çok haberleri takip ediyorsanız biliyorsunuzdur veya acile gittiyseniz görmüşsünüzdür o kargaşayı veya yoğunluğu diyeyim size. Eğer ki ben pratisyen kalacağım dediniz, bu yolda gittiniz ve seçtiğiniz yerler gelmedi. O zaman ne olacak? Birisi sormuştu doğu görevi var mı diye. Evet, seçtiğiniz yerler gelmezse sizi rastgele bir yere atayabilirler. Yani nerede doktor açığı varsa sizi oraya gönderebilirler ve de zorunlu hizmet denen yaklaşık bir buçuk iki yıllık bir çalışma süresi var. Bunu siz uygulamadan devlet size diplomanızı vermiyor Türkiye için.
Ancak tabii ki yurt dışına gitmek istiyorsanız diplomanızı alıp direkt gidebilirsiniz. Allah'tan şu anda bunun önünde bir engel yok. Gelebilir açıkçası, öyle bir hissim var. Pratisyenlik bu şekilde. Zorlu bir süreç. Çoğu insan pratisyen kalmak istemiyor zor geldiği için. Maaş konusuna en son geleyim. Eğer ki uzman olmak isterseniz, işte dediniz ben cerrah olacağım veya dediniz ben işte ne bileyim dahiliyeci olacağım veya dermacı olacağım. O zaman ne yapmanız gerekiyor? O zaman tıpta uzmanlık sınavı denen aşırı zor bir sınava girmeniz gerekiyor. Gerçekten aşırı zor bir sınav. Yani nasıl söyleyeyim size? Bu üniversite sınavının on katı zorlukta diyebilirim. Abartmıyorum çünkü sizin bütün rakipleriniz de sizin kadar başarılı ve çalışkan insanlar. Ve içinde manyaklar var. Gerçekten adam diyor ki ya ben bu alanı kazanacağım, bu yüzden bütün hayatımı buna verebilirim. Bir yıl boyunca adam kapanıp böyle günde on beş saat çalışan insanlar var. Gün yirmi dört saat nasıl yapıyor bilmiyorum. Siz düşünün. Böyle insanlarla yarışacaksınız. Böyle bir sınav. Tabii ki herkes böyle değil. Derece yapan insanlar böyle. Ama her bölüme de giremiyorsunuz. Kolay olan bölümler daha çok böyle deli gibi çalışarak kazanacağınız bölümler. Veya size bağlı tabii ki ama çok çalışmanız gereken bölümler. Daha zor olan bölümler, işte cerrahlık zor bir bölüm olduğu için daha düşük puanla geliyor. Garip bir durum tabii ki. Cerrahlık ve de buna benzer olan, zor olan bölümler daha kolay giriliyor ama çalışma şartları çok çok zor. Asistanlık dönemi olsun, daha sonrasında çalışma şartları olsun zor olduğu için çoğu insan bunu seçmiyor. Yani ben kolayı seçeyim, rahat bir hayat süreyim diyor. Gayet de bence mantıklı. Birazcık size tıpta uzmanlık sınavından da bahsetmek istiyorum. Neden bu kadar zor diyorum. Şöyle düşünün, yaklaşık olarak on üç tane kitap, her kitap iki yüz elli üç yüz sayfa, en kısası sanırım öyle. Ve bunlara yaklaşık bir hepsine beş altı tekrar atmanız gerekiyor. Böyle ortalama bir yer kazanmak için. Tabii bunun dışında bir sürü soru çözmeniz gerekiyor. E, saatlerinizi vermeniz gerekiyor. Ben bir dönem tus derslerine katıldım dershanenin. Günde sekiz dokuz saat ders yapıyorlar. Yani bu net saat, böyle sekiz dokuz etüt değil, saat. Ve de sonunda böyle beyniniz yanmış oluyor. E, açıkçası bana çok uygun olmadığı için ben başlayıp bıraktım. Yani benim başka bir hayatım var deyip bıraktım. Ama bilmiyorum tabii ki hayat bize nasıl bir şey gösterir, fırsatlar çıkarır önümüze. Ona göre kararlarım değişebilir ama ben açıkçası tus üzerinden bir kariyer düşünmüyorum kendime. Ama bunun üzerinden çalışan, kariyer yapan çok fazla insan var. Ve eğer tıp fakültesine girecekseniz sizin de bu yönde gitme ihtimaliniz çok yüksek. Hani şey demeyin ya ben yapmam demeyin. O yöne kayma ihtimaliniz çok yüksek, haberiniz olsun. Eğer ki uzmanlığı kazandınız e, ve bu sınav bu arada yılda iki defa oluyor. Kimi insan istifa ediyor, çalışıyor TUS'a, kimisi okulu uzatıyor, çalışıyor, kimisi pratisyenken çalışıyor. Bence daha zor bir durum. Genel olarak uzmanlık olayı böyle. Uzmanlığı kazandığınız asistanlık ne kadar sürüyor? Yaklaşık dört beş yıl sürüyor. Bölümden bölüme değişiyor. Uzatmadan bitirirseniz tabii ki bu.
dört beş yılı bitirdiniz. Uzman oldunuz. Sonrasında sizi yine bir, bir buçuk, iki yıllık zorunlu hizmet bekliyor. Çünkü siz kölesiniz. E, devlet sizi okuttu, devlet baba. Ona hizmet etmek zorundasınız. Başka kimse okumadı. Sadece siz okudunuz ve hizmet etmek zorundasınız. Bir yere kaçamazsınız. Devlet böyle bakıyor size. Bunu bilmeniz lazım. E, zorunlu hizmetinizi eğer ki pratisyenken yaptınız, uzmanlığı kazandınız, bitirdiniz, yine yapmak zorundasınız. Kaçış yok. Bunu yaptıktan sonra çoğu insan özele geçiyor. Daha rahat bir yaşam için. Kimisi yurt dışına çıkıyor. Yurt dışı olaylarına geleceğim. Tam denklik yok. Orası biraz karmaşık. Bunun dışında asistanlık şartları nasıl? Bölümden bölüme değişiyor. Dediğim gibi TUS'ta eğer ki hayatımı veririm ben çalışırım diyorsanız, güzel bir bölüm kazanırsanız, nöbetsiz bir bölüme girerseniz işiniz çok rahat. Nöbet en sıkıntı olay bana kalırsa. Çünkü cerrahi asistanlıklarında insani olmayan şartlarda çalışıyorlar. Ee, yani on beş nöbetle başladığını söyleyen var. on beş nöbet. Ayda otuz gün var ve on beş nöbet tutuyor. Bunun dışında mesaiye geliyor. Hastaneden çıkmıyorsun, böyle düşün. Çünkü ben işte yirmi dört saat nöbete geldim. Şöyle bir örnek verelim. Saat sekizde mesaiye geldim. Saat on altıda bitti. Nöbetim başladı. Ertesi gün saat on altıya kadar. Sonra bitti. Evime gittim. Ya otuz iki saat oldu toplam. Uyudum. Sabah geldim tekrardan işe. Bu döngü böyle devam ediyor. Berbat. Yani çekilmez. Eğer ki ben cerrah olacağım, işte çok başarılı bir insan olacağım diyorsanız, idealistseniz bunu göz önünde bulundurun. Hayal kırıklığına uğramayın. E, tabii bu bir vazgeçirme videosu değil. Onu da söyleyeyim, ben çok olumsuz konuşuyorum ama e, kimse bana bu gerçekleri söylemedi. O yüzden hayal kırıklığı içerisindeyim diyebilirim. En azından hayal kırıklığına uğruyorsanız şimdiden uğrayın. Yanlış seçim yapmayın. Ama diyorsanız ki ben bu fedakarlıkları yaparım, yine de seçerim diyorsanız karar sizin. Asla e, karşı çıkmıyorum. Saygı da duyarım. Nöbeti az olan bölümleri seçerseniz dediğim gibi rahat edersiniz. Ama çoğu bölümde nöbet fazla. Cerrahi bölümlerde, dahili bölümlerde. Hangi bölümlerde az veya rahat? F T R'de rahat. Yine nöbet var ama rahat. Derma e, rahat bir bölüm. Radyolojide rahat bir bölüm. Nöbeti hakkında pek bir bilgim yok. Bunları eğer ki istek olursa videolarını çekebilirim ama bence bunların detayı sizi çok çok ilgilendirmiyor. Asıl olay tıp fakültesi ve sonrasında nasıl bir yol izleyeceğinizi bilmeniz önemli bana kalırsa. Yani kısacası çalışma bitmiyor. Eğer ki rahat bir bölüm istiyorsan daha çok çalışacaksın. Onu bitirmek için daha çok çalışacaksın şeklinde gidiyor. Gelelim yurt dışı seçenekleri. Ya dediniz ki ben TUS çalışmak istemiyorum. E, pratisyenlik almak istemiyorum. Çünkü şartları zor. E, o zaman ne yapabilirsin? Yurt dışına çıkabilirsin. Şimdi yurt dışı seçenekleri bir mühendis kadar, kadar kolay değil. Tabii ki mühendis küçümsemiyorum. Onlar da kendini geliştirmesi vesaire gerekiyor ama tıpta bir kısıtlılık mevcut. Gideceğin ülkenin dilini bilmen gerekiyor. Her yere İngilizceyle gidemiyorsun. İngilizceyle gidebileceğin yerler İngiltere, Amerika, e, Dubai, Katar gibi Arap e, ülkeleri ve de Avustralya. Benim bildiklerim genel olarak bunlar. Kanada'da alıyordu sanırım.
Ve de bunların hepsinin bir sınavı var Arap e, ülkeleri hariç. Arap ülkeleri daha kolay şartlarla alıyor. İşte diyor ki iki üç yıl Türkiye'de çalış, sonra dil sınavını ver, öyle gel. Dil sınavını her yerde vereceksiniz. Öyle kolay geçiş diye bir şey yok. Yani sen dil bildiğini kanıtlayacaksın sınavıyla. Sağlam bir bilgin olması gerekiyor. Bunun dışında hangi ülkeler genelde revaçta? Almanya revaçta. Ben de bir dönemler düşünüyordum. Şu an nötrüm açıkçası bu konuda. İsveç revaçta olan bir ülke. Bunun dışında pek aklıma gelmiyor açıkçası. Genellikle bunlar. Almanya'ya gidebilmek için yine sağlam bir Almanca bilmeniz ve bunu kanıtlamanız gerekiyor. İsveç'te aynı şekilde. Buraların yaşam koşulları çok güzel. Yani kötüleyemeyeceğim. Ama Avrupa ülkelerine giderseniz zengin olmazsınız. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Hani şey diye düşünmeyin. Ya ben Türkiye'de şeyi çekerim, derdimi çekerim. Sonrasında Avrupa'ya gidip rahat bir hayat sürerim. Evet, rahat bir hayat sürersiniz ama zengin olmazsınız. Bunu bilmeniz lazım. Bu çok büyük bir ön yargı. Doktor adam kolay kolay zengin olmaz. Amerika'ya giderseniz o ayrı. Amerika zaten kapitalist bir ülke olduğu için parayı dağıtıyor çalışan adama. Belki yanlış düşünüyor olabilirim ama gördüğüm şekilde bu. Amerika'da çok rahat bir şekilde ayda sekiz on bin dolar kazanırsın uzman olursan. Almanya gibi yerlerde çoğunlukla üç ile başlayıp beş altı bin euroya kadar çıkıyorsun. Sizin seçiminiz, sizin için yeterli bir ücretse vereceğiniz emekler karşılığında buraları da kariyer planınıza ekleyebilirsiniz. Bunları düşünebilirsiniz. Tabii ki bazı ülkeler sadece dil de yetmiyor, ekstradan sınav istiyor. Amerika'da böyle bir ülke. Dil bildiğini kanıtla. Bunun dışında yine TUS'a benzer yoğunlukta bir sınava çalış. Tabii ki TUS kadar saçma bir sınav değil. TUS'ta aşırı saçma ezber bir sistem var. Onu atladım söylemeyi. Ben bu yüzden TUS'tan nefret ediyorum açıkçası. Çünkü sana diyor ki yani kolay soru sorarsam hepiniz yapacaksınız. Böyle olmaz. O yüzden saçma sapan yerlerden sorular sormalıyım ki siz de ezberleyip hepiniz yapamayın. Aranızdan bazıları yapsın gibi bir sistem kurmuşlar. Çok saçma. E, Amerika'nın sınavı bu kadar saçma değil. Baktım soruları uzun ama daha mantıklı sorular soruyorlar. Eğer ki ben üşenmem derseniz oraya çalışabilirsiniz. Tabii ki orası da biraz masraflı. Yaklaşık bir sekiz dokuz bin dolar tutuyor. O sınavlara hazırlanmak, girmek e, vesaire. Bir ay staj yapmanız vesaire gerekiyor orada. Bunun dışında İsveç'te kısa bir sizi sınava da tabi tutuyor. Avustralya'ya gitmek biraz hayal. Avustralya'nın yolu daha da zor. İngiltere yine size iki basamaklı bir sınav istiyor. Genel olarak böyle. Yani e, şartlar açıkçası zor. Sonunda eğer mesleği seviyorsanız zevk alırsınız, güzel para da kazanırsınız. Ama çok çok çalışmanız lazım. Bunu göz önünde bulundurun. Tıpta okumak asla bitmiyor, çalışmak asla bitmiyor. Akademik anlamda bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Yani ben işte doktor oldum, uzman oldum, artık çalışmam diye bir şey yok. Her zaman kendinizi geliştireceksiniz. Şunu sanırım atladım. E, fakülteyi okurken Sosyal hayat nasıl? Yani bazı insanlar diyor ki işte sosyal hayat biter, hiç çalış, şey yapamazsın, ders, ders dışında e, arkadaşlarına takılamazsın. Ya bence bu doğru değil. İnsanlar zamanını doğru değerlendiremediği için böyle düşünüyor. E, ya da ben çok zekiyim, mükemmel bir insanım ki zaman bulabiliyorum diyeceğim. Öyle de değilim. Bu tamamen zamanını yönetmekle alakalı. Yani ben nasıl ki sporumu yapıp aynı zamanda fakülteyi bitirdiysem bunu siz de yapabilirsiniz. Ama düzenli olmanız lazım. Sen telefonu alıp günde iki üç saatini harcıyorsan tabii ki zaman kalmaz. E, tabii bazen fedakarlık yapmak gerekiyor. Ben açıkçası spor için bazen sosyal hayatımdan fedakarlık yaptım. Arkadaşlarım çağırdığında gitmediğim oldu spora gideceğim diye. E, bu tamamen sizin önceliklerinize bağlı. Eğer ki dengeyi kurarsanız bana kalırsa yapılır. E, tabii ki diğer fakültelerden daha yoğun. E, yani kimi fakültelerde çalışacağın on katı çalışman gerekiyor tıp fakültesinde. Ama dediğim gibi e, yine yine sosyal hayatınıza vesaire sporunuza zaman bulabilirsiniz. Sen de mi tıp seçeceksin lan? He? İkna ettik, seçmeyecek. Şimdi bu söylediklerim üzerine değerlendirmeye gelecek olursak. Eğer ki zengin olmak istiyorsanız tıp fakültesini seçmeyin. Ee, veya mutlu olmak istiyorsanız <laughs> size bağlı. Yani şöyle benim değerlendirmem. Gerçekten insanlara kendinizi adamak istiyorsanız iyi kötü fark etmez. Ee, zor çalışma şartlarında bile ben bu işi kaldırabilirim, İnsanlara yardım etmek beni çok mutlu ediyor diyorsanız bu meslek size uygun olabilir. Eğer bu düşüncede değilseniz bence girmeyin. Yani bana kalırsa bu mesleğe uygun adamlar böyle insanlar olmalı. Bunun dışında gelecekle alakalı ne düşünüyorum onu da ekleyeyim. Çünkü bazı insanlardan duyuyorum işte tıp, e, doktorluk şu an en kötü dönemlerini yaşıyor. Bu biraz daha düzelecek. Ben buna inanmıyorum açıkçası. Yani elbette ki bir miktar işte maaşını arttırırlar ama çalışma koşullarını nasıl düzelteceksin? Bu tamamen baştan sona bir sistem yenilemesi gerektiriyor. Ee, çok hızlı olur mu? Benim çok ümidim yok. Olabilir. Sizi yanlış yönlendirmek istemiyorum. Olma ihtimali bence olmama ihtimalinden düşük. Bunu göz önünde bulundurabilirsiniz. Bu tamamen kendi görüşüm. Yanlış çıkabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.